Merhaba arkadaşlar. Pokemon'unuzu geliştirirken dikkat etmeniz gereken çok önemli bir unsur var. Bunu ben de tabii ki geç fark ettim. Biliyorsunuz Türkiye'de yeni yeni oynanmaya başlandı ve çılgınlar gibi oynanıyor. Pokemon geliştirirken kesinlikle dikkat etmeniz gereken, şöyle söyleyeyim. İlk önce Pokemon'larımda bazılarını söyleyeyim. Daha öncesinde Pokemon'larım hep benim böyle 200'lerde, 190'lardaydı. Geliştirirken mesela Power Up'a basıyordum. Pardon, direkt mesela biriktirdiğim zaman mesela 50 tane kendim vardı. Basıyordum, direkt gelişiyordu. 186'dan bu 240'a geliyordu. Ama bu büyük bir hata. Bunu bekleyin, hem kendiniz biriksin hem de Stardust'larınız biriksin. Sonrasında Power Up'a basarak ilk önce Power Up'ta yapabileceğiniz kadar yapıyorsunuz arkadaşlar. Mesela şöyle söyleyeyim. Power Up'a geliyorsunuz. Şu anda bunda 1000 istiyor. Draws. 1000 ve bir tane kendi istiyor. Mesela diyelim ki şu anda elimizde 58 tane ya da 60 tane kendimizin olduğunu ve Stardust'larımızın da yettiğini düşünelim. İlk başta 58 tane olduğu için 8 taneyi direkt power up yapa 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 bunun gücünü 300'e kadar, 350'ye kadar, 400'e kadar getirdikten sonra, yani sonuna kadar kullandıktan sonra Evolve dediğiniz zaman, yani 50 tane kendiyi harcadığınız zaman bunu direkt 700, 900, 1000'lere kadar çıkabiliyor çok rahat bir şekilde. Örnek olarak bunu yaptım yaptım hep düşüktü. En sonunda bu taktiği kullandım. Mesela bunu geliştirdiğimde Flareon'u sonuna kadar geliştirmiştim. 330'lara, 340'lara gelmişti. Sonrasında Evolve yaptığım zaman direkt 897'ye ilk bu şekilde direkt tavan yaptı. Sonrasında yine Rattata'ya aynısını yapmıştım. Burada Rattata. Ama Rattata düşüktü biliyorsunuz. Genelde 50, 100'den veriyordu. Onu arttıra arttıra biliyorsunuz. Bakın hala kendim duruyor. Bunu yükselte yükselte çoğunu kullandım. Sonra Stardust'ım az kalmış tabii. Direkt Evolve yaptım ve direkt 509'a çıktı Rattata. Yani kolay değil bu Rattata'larda. Bunu yaparsanız eğer sizler de yükselteceksinizdir kolaylıkla. Yani bakacaksınız adamlarda 300, 800, 900, 1000 var ya ben de yükseltiyorum 200'de 300'de kalıyor falan diyebilirsiniz. Bunu düşünmeden bu şekilde söylediğim gibi yaparsanız da daha hızlı yükselecektir. Ayrıca Pokemon ararken de arkadaşlar şu sağ alt köşede yani bu alanda baktığın zaman size yakın Pokemon'ları gösteriyor. Alttaki adımlar da size ne kadar yakın, ne kadar uzak, ne kadar yürüseniz diye hesap edebilirsiniz bunu. Bunun dışında gymler var biliyorsunuz. Bana yakın bakıyorum.
En yakın şurada bir yerde olması lazım. Heh, burada var mesela. Buraya girdiğiniz zaman buradaki adamları yendiğinizde hem ekstra güç kazanıyorsunuz ve lideri yenerseniz de gym sizin oluyor ve oraya kendi Pokemon'unuzu bırakabiliyorsunuz. Bu da ek bir bilgi olarak sizin yanınızda bulunsun. Bunun dışında söyleyeceğim daha çok şey var ama video süreleri çok uzun olsun istemiyorum. Bugün 8 kilometre yürüdüm. 8 tane de gerçekten de yumurtam çıktı. Yumurtalardan da pek bir şeyler de alamadım. Hazır çıkmışken şunu da yakalayalım. Extra go. 221. Ben bunlara genelde ilk önce 200'ün üstünde, şu an levelim de 11 olduğundan dolayı bir yem atıyorum. Sonrasında da Great Ball'um var. Onu kullanıyorum. Yakalamak biraz daha kolay oluyor. Yoksa bazen direkt kaçabiliyor. Evet, yakaladık tek seferde. 220. Güzel. Yani yakalarken de nasıl yakalayacağınızı da bir yandan göstermiş olduk. Yani yem atarsanız uysallaşıyor. Size yem attıktan sonra ardı ardına yem atamıyorsunuz. Bunun için size karşı gelmesi ya da toptan çıkması gerekiyor. Toptan çıktıktan sonra bir kez daha yem atma hakkı veriyor. Böyle yaparak uysallaştırabilirsiniz ve yakalamayı da kolaylıkla yapabilirsiniz. Bu arada Facebook'tan isterseniz bizi takip edebilirsiniz. Facebook'ta birçok kişinin açamayanlara ya da Pokemon'ların yerleri konusunda bilgilendirme yapmıştık. Facebook slash TR Pokemon Go Fan, TR Pokemon Go Fan adresinden bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.